Haber 25'ten herkese mutlu günler diliyorum efendim. Alman kabinesi toplandı ve gerçekten önemli bir karara imza attı. Önümüzdeki yıllarda acaba zorunlu askerlik mi gelecek Almanya'ya? Ancak ilk etapta karar Norveç modeli, yani gönüllü askerlikten yana. 18 ila 20 yaş arası gençlere bir anket gönderilecek. Anketi doldurmak ve göndermek mecburi olacak. Hanımefendiler için bu mecburiyet yok. Ancak 100 bin gönüllü asker bekleniyor. Eğer bu rakama ulaşılamazsa belki de 2027'nin başlarında Almanya zorunlu askerliğe geçiş yapacak. Almanya'da şu ana kadar 186 bin asker bulunuyor. Almanya Savunma Sanayisi, Almanya Savunma Bakanlığı ve bununla bağlantılı tüm bakanlık en az 100 bin askeri kışlalarda görmek istiyor. Almanya'nın Landshut kentinde 10 yıl önce banka soyan şahıs karakola giderek teslim oldu. Şahsın neden teslim olduğu şu ana kadar bilinmiyor. Ancak 2015 yılında şehirde bulunan küçük bir bankaya giren bir çalışanı rehin alan ve birkaç bin avro ile dışarı çıkan şahıs tam 10 yıl sonra karakola giderek teslim oldu. Yaz aylarının son günlerini yaşıyoruz. Tatilciler son tatillerini, son günlerini yaşıyorlar tatillerinde. Ancak İspanya'da tatsız bir olay yaşandı. Tatil zehir oldu dersek yerinde bir tabir olur. İspanya'da 100 kişi her şey dahil otelde öğle yemeğinden sonra zehirlendiler. Herkes hastaneye kaldırıldı. Hatta otelin şehir merkezinde bulunmasından ötürü ara caddelere sahra hastaneleri kuruldu. Yaklaşık 100 kişi dediğim gibi kusma, ishal ile ilgili şikayetlerde hastaneler bunları kaldıramayınca otelin bahçesinde bir hastane kuruldu. 100 kişinin içerisinde 20 çocuk ve 2 hamile kadın bulunuyor. Otel yönetimi şu ana kadar hiçbir açıklama yapmadı. İspanya Bakanlığı'nın açıklaması tüm olayları araştırıyoruz oldu. Tabii bunun yanı sıra vatandaşların sosyal medya üzerinden de tepkileri gecikmedi. Ne bir bakanlık ne bir otel yetkilisi bize yardımcı olmuyor ifadelerinde bulundular. Ich spreche Deutsch. Ben Almanca konuşuyorum. Almanya'da bir öğrenci teneffüste kendi arkadaşlarıyla Türkçe konuştuğu için öğretmeni tarafından bu ceza verildi ve defterine yüzlerce kez Ich spreche Deutsch yazıldı. Konuyla ilgili olarak daha önce öğretmenlik, bugünlerde ise öğretmen eğitimciliği yapan Weibel Dertz, uzun yıllar böylesi zihniyetle mücadele ettik. Kişinin ana dilini konuşmaması ya da kısıtlanması çocukta geriliğe neden oluyor dedi. Almanya Milli Eğitim Bakanlığı konuyla ilgili olarak bir müfettiş gönderdiğini açıkladı. Efendim yıllardır bunları söylüyoruz. Bir insanın ana dilinin çok önemli olduğunu, ana dilin kendi aralarında konuşulup kendini daha iyi ifade edebileceğini anlatıyoruz. Ancak 2025 yılında bunu görmek hakikaten çok üzücü ve bir nevi insan onurunu aşağılayıcı bir konu. Dediğim gibi konularla ilgili olarak araştırmalarımızı biz de yapacağız. Yakın tarihte şehrin bulunduğu okula gidip bizzat öğrenci ve öğretmenlerle görüşüp sizlere konuları aktarmak istiyoruz efendim. Efendim çok güzel bir haber var. Bir araştırma kurumu Avrupa'nın ülkelerinde en çok hangi evcil hayvan besleniyor araştırmasını ortaya koydu. Açık ara farkla Almanya 15 milyon 700 hayvan ile birinciliği elde etti. Tabii burada birincilik kedilerin, köpekler ikinci sırada. Maalesef kuşlar ve balıklar out diyebiliriz. Çünkü artık kimse kuş ve balık beslemek istemiyor. 2000 yılında Almanya'da bu rakam 13 milyonken bugün 15 milyon 700 oldu. Peki sizce Türkiye var mı bu sıralamada? Evet efendim, Türkiye'de her 9 evin birinde kedi besleniyor. Almanya'da kiracılardan kötü haber. Artan kira fiyatları artık 3 kişilik bir ailenin en az 2 kişinin çalışması gerektiğini gösteriyor. 3 kişi olsa da mükemmel olur efendim. Efendim 2025 yılına bakıldığı zaman hem kiraya gireceğiniz evi bulmak zor, hem de kirasını ödeyeceğiniz evi bulmak zor efendim. Çünkü ortalama 1100 avro gibi bir para isteniyor çekirdek bir ailenin yaşaması için. Alman Bakanlığı konu ile ilgili olarak haberdar olduklarını ve bazı imza yetkilerini belediye devrettiğini, belediyelerin ise bu konuları daha hızlı çözebileceğine inandıklarını açıkladılar. Ancak biliyorsunuz vize işlemlerini de bazı yerlere devretmişlerdi. Bu sefer vize işleri de Arap saçı olmuştu. Halbuki amaç vizeyi daha hızlı ve kolay çıkartmaktı. Kötü bir haberin yanı sıra bir de iyi haber verelim. Geçtiğimiz yıldan Ağustos ayının sonuna kadar tam 1111 konut, yeni konut inşa edildi. Efendim Almanya'da şöyle bir söz var. Ev yapmak mı kolay, Eyfel Kulesi'ni ya da Pizza Kulesi'ni tekrardan yapmak mı? Efendim sorunun cevabı aslında çok açık, ancak sorunun cevabını da sizlere bırakıyorum. Efendim sıradaki haberimiz Karadeniz'den. Karadeniz'in en çok ziyaretçisi Körfez ülkesi vatandaşları Arap ülkesinden geliyorlar malum, ancak bu haber biraz can sıkıcı çünkü Araplar artık Karadeniz'i terk ediyor. Esnaf artık geçtiğimiz yıla oranla kazançlarının neredeyse yarı yarıya düştüğünü söyledi. Açıklamasını ise artan hayat pahalılığına bağlıyor. Turistler ise fiyatların çok abartıldığını düşünüyor. Efendim sosyal medyanın, internetin en çok güvenilen Ödeme şekli PayPal dün çok büyük bir sıkıntı yaşadı ve Alman bankaları PayPal'ın tüm hesaplarına bloke koydu. Bir dolandırıcılık olabilme ihtimali ortaya çıktı. Çünkü PayPal'ın sistemi düştü. Bunun en büyük zararını tahmin ediyorum yine PayPal'ın kendisi çekecek. Ödemeler gecikti. Belki herkes ödemelerini alacak. Şu ana kadar çok büyük bir şikayet yok. Ancak Alman bankaları konuyla ilgili olarak çok hızlı reaksiyon gösterdiklerini, şu ana kadar bir şikayet geri dönüşüm almadıklarını söylediler. Efendim, sistem çöktükten sonra herkesin kendi hesaplarına dikkat etmesi gerektiğini açıklayan yetkililer, eğer farklı bir işlem görülüyorsa lütfen bize haber verin dedi. Şimdi bu saatten sonra PayPal Avrupa'da ve dünyada en çok kullanılan ve güvenilen sistemdi. Ama tahmin ediyorum bu saatten sonra ciddi anlamda konuyla ilgili olarak sıkıntı yaşayacaklarını düşünüyorum. Dün iki arkadaşımızla, konuların hakimi uzmanı iki arkadaşımızla görüşmüştüm. PayPal'ın bu sisteminin aşılması demek ileriki günlerde çok daha büyük bir sıkıntıya neden olabileceğini açıkladılar. Aman efendim dikkat edelim. Özellikle bu tür alışveriş sitelerine çok fazla bilgi de yüklememekte yarar var. Efendim, otomobil sektörü gün geçtikçe dünyanın kanayan yarası haline geldi. Ancak otomobil deyince aklımıza ilk önce Almanya gelir. Bunun yanı sıra Uzak Doğu ülkeleri. Ancak bir araştırmaya göre dünyada en çok satan aracın ne Mercedes, ne BMW, ne BYD, ne Hyundai, ne de Tesla olduğu ortaya çıktı. Efendim, dünyada en çok satan araba Toyota olarak tarihe geçti. Efendim, bir yerde okumuştum. Eğer barış istiyorsan savaşa hazır ol demişti. Bu cümleyi okuduktan sonra İsviçre aklıma geldi. İsviçre dünyada en az savaşa giren ülke. Ancak nükleer sığınak dünyada en fazla yine bu ülkede bulunuyor. Tam 370 bin adet. Efendim 8.8 milyon kişinin yaşadığı İsviçre'de ciddi anlamda nükleer bir savaş halinde ülkenin neredeyse tamamı bu sığınaklara yerleşebilecek. Savunma Bakanlığı konuyla ilgili olarak bir açıklama yaptı. Ülkenin şu anda nükleer bir savaşa hazır halde olduğunu söyledi. Evet, Almanya'da bir salgın hastalığı var. Bunu da çok şükür biri çıkıp bunu teyit etti. Yoksa insanlar hastanelere gidip gidip geliyordu. Bir yetkili Almanya'da bir şey demedikten sonra bir hastalığın ya da hiçbir şeyin adı yok. Efendim, bağırsak enfeksiyonu hastalığı şikayetiyle hastaneye giden çocuk sayısı geçtiğimiz hafta 130'u geçti. Ancak doktor ve yetkililer muayene ettikten sonra çocukları evlerine geri gönderdiler. Konuyla ilgili olarak hiçbir denetim ya da okullara ya da işte ana sınıflarına bilgi vermediler. Görünen o ki 1 ila 14 yaş arası çocuklarda görülen bu bağırsak enfeksiyonu gün geçtikçe yayılıyor.
Virüsün ya da mikrobun nereden gelindiği bilinmiyor. Ancak konu çok aslına bakarsanız bizim ülkemizde çok farklı ele alınıyor ama Almanya'da çok daha farklı. Böylesi vakalarda Sağlık Bakanlığı sağlık kuruluşlarına hemen bilgi veriliyor. İleriye dönük çocukların, diğer çocukların bu parazitlere bulaşmaması için okullar tatil ediliyor. Ancak şu ana kadar yapılmamış olan, çok şükür dün itibariyle Alman Sağlık Bakanlığı konunun bir enfeksiyon olduğunu, 1 ila 14 yaş arası çocukları etkilediğini, bazı okullara da tatil verildiğini açıkladı. Haber 25'in sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle lütfen bizleri sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Esen kalın efendim.